Ve karşıda hayatın şakası gibi Burger King var ve bir de durak var. Yani başka hiçbir şey yok. İşte hafta sonu hani güzel kahvaltılar yaptığım oluyordu yani. Böyle içinde pişisi, sigara böreği, işte yumurtalı kızarmış ekmeği olan kahvaltılar yaptığım oluyordu. Şimdi değişimleri göstereceğim size. Çok çok iyi değişimler oldu vücudumda. Ve sporun da etkisini göstereceğim. O döneme kadar ben hiç spor yapmıyordum dediğim gibi. Hatta işte İzmir'e geldim. Pandemi süreci daha da bir hareketsizleştim. Hiçbir şey yapmıyorum. Sürekli dizi ve film izliyorum. Evet, sağlıklı besleniyordum. Sağlıklı tarifler yapıyordum. Bu da çok keyifli oluyor bu arada. Yani yediğiniz şeylerin sağlıklı alternatiflerini bulmak da çok güzel oluyor. Sağlıklı tatlılar yapıyorsunuz mesela. Kendinizi tatlıdan mahrum bırakmak zorunda değilsiniz. Porsiyon kontrolüyle aslında kendi hazırladığınız o sağlıklı tatlıları yiyebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Şimdi bu halimi görüyorsunuz mesela. Yani gerçekten çok e, yani hareket ederken zorlanıyordum bu durumda, öyle söyleyeyim size. Ben asla kilolu olan insanlara bir şey demiyorum. Hatta kendim de öyle bir dönemden geçtim. Bunu da söylüyorum. Artı buraya bu fotoğrafları koyuyorum. Çünkü o zamanki ben de bendim yani. Bunu kabulleniyorum. Kendimi bu şekilde kabulleniyorum. Fakat burada benim yaptığım hatayı da söylüyorum. Sağlıksız beslenmek, hareketsiz kalmak, kendime böyle bir zarar vermek her anlamda. Ve yani bu benim istediğim fiziki görünüm de değildi açıkçası. O yüzden zamanla kendimi motive ederek, biraz daha hareket etmeye çalışarak kilo vermeye başladım. Neler yediğimi de size söyledim zaten. Genellikle üç öğün besleniyordum. Her hafta listelerim değişiyordu. iki ay boyunca diyetisyenle devam ettim. iki ay sonrasında kendim devam ettim. Fakat iki ay boyunca yediklerim işte sabah genelde içeriğinde mutlaka ama mutlaka yumurta oluyordu. Zaten kesinlikle güne başlarken proteininizi almanız gerekiyor. Ya yumurtalı ya da yüksek lif oranı olan yulaflı bir kahvaltı yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben genelde yumurtalı tercih ediyordum. Çünkü yani yulaftan ziyade yumurta benim vücuduma daha iyi geliyor. Ben bunu gözlemledim vücudumda. Fakat her zaman da yumurta yememek için bazen bunu değiştirebilirsiniz. Akşamları da yine protein ağırlıklı. Yani yine balık olabilir, tavuk olabilir. Akşamları zaten genellikle bence protein almaya çalışın. Yatmadan, yani yatmaya yakın karbonhidratlı gıdaları biraz almamaya çalışın. Öğlenleri mesela sebze yemeği olabiliyordu. Yani sebze zaten her zaman olsun. Mutlaka yeşilliğiniz olsun. Her zaman diyetisyenim de bana bol yeşillik veriyordu. Yani yediğiniz her proteinin yanında yediğiniz proteini dengelemesi için, çünkü proteinler asittir. Vücudunuza asit alırsınız. Vücuttaki asit baz dengesini sağlamak için de, çünkü vücudumuzun bazik yani pH dengesinin aslında dengeli olmasını istiyoruz. O yüzden de ne yapıyoruz? Yanına böyle bunu dengeleyecek gıdalar, alkali gıdalar almaya çalışıyoruz. Bunlar da yeşilliklerdir, yeşil sebzelerdir. Bunlardan da tüketmeye çalışın. Öğlen de genelde işte çorba oluyordu ya da işte mesela köfte, ızgara tavuk. Gündüzleri mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim bir şey bu. Limonlu veya elma sirkeli su için. Bu yani vücudunuzu arındıracak, temizleyecek. Tabii ki mide probleminiz yoksa. Mesela bana diyetisyenim şey de veriyordu işte.
Bir gün önceden ceviz atıp beklet. Onu iç sabah. Bu kolesterolü de düzenlemeye yardımcı oluyor. Spor mutlaka yapın. Özellikle size tavsiyem kilo verme sürecinde kardiyo egzersizleri yapmanız. Yürüyüş bunlar için birebir. Yüzme imkanınız varsa yüzün, çok çok güzel. Yani çok iyi gelir size. Yine tüm vücudu çalıştıran bir diğer egzersiz tenistir. Ama yani en yapılabilir olan bence. Herkesin yapabileceği bir egzersiz olarak yürüyüşü öneriyorum size. Yürüyüş benim zayıflamamda çok çok etkili oldu. Sıkılaşmamda inanılmaz etkili oldu. Ben bu bir buçuk ay sonunda spora başladım ve size sporsuz zayıfladığım vücudumu koyacağım öncelikle. Şimdi sporsuz zayıfladığım buradaki Mart ayındaki, yani Mart'ın sonu, tam Şubat'ın yirmi birinde başlamıştım. Bu da tam yirmi iki Mart'ta çekilmiş bir fotoğraf. Burada zayıflamaya hani başlamıştım. İlk ayda fark ediliyor artık. Zaten herhangi bir egzersiz yapmadan verdiğim bir kiloyu görüyorsunuz. Ve zaten mangal yapıyorum bu arada, söylemiştim ya, çok seviyorum diye hafta sonları. Ee, ve hani yani güzel bir vücut. Evet, hani o zaman çok mutluydum zaten. Kendimi çok iyi hissediyordum. Hani yeni yeni zayıflamaya başladım ve hızlı hızlı kilo verdiğim için. Fakat e, sonrasında sporla ulaştığım vücudu size göstereceğim. Bu yani bu harika bir vücut. Gerçekten benim istediğim vücudum bu olduğuna sonradan karar verdim. Diyordum ya, lisede zayıf bir vücut istiyordum. Şu anda fit ve sıkı bir vücut istiyorum. Ve bunu da size getiren, sağlayan şey spor. Vücudunuzun sıkı durması. Hani böyle bacağınızı mesela yere bastığınızda böyle sallanır ya. İşte onlar yağdır. Onların sıkılaşıp kas haline gelmesi hem sizin daha ince gözükmenizi sağlar. Tartıda aynı gözükebilirsiniz ya da hatta daha bile fazla gözükebilirsiniz. Çünkü kas kütleniz artmış olabilir. Ama dışarıdan bakıldığında, aynadan kendinize baktığınızda kendinizi incecik görürsünüz. Ve hani ölçüm yaptığınızda da kendinizi ince görürsünüz. İşte bunu sağlayan aslında kas kütlenizin sıkılaşması. Çünkü kasın görüntüsüyle yağın görüntüsü aynı değil. Yani aslında size şey söyleyeyim. Mesela şu kağıdı alıyorum. Sonra bunu böyle buruşturuyorum. Buruşturduğumda böyle bir topan haline geliyor ve kalın bir hale geliyor, değil mi? Fakat şu anda incecik bir kağıt. Yani aslında kağıt aynı kağıt. Ama ben bunu buruşturduğum zaman, böyle top haline getirdiğim zaman iri gözükecektir. Yani o yüzden aslında hani değişen bir şey yok. Bunun kütlesi hala aynı. Ama görüntüsü değişiyor. Yani kas da aslında size bunu getiriyor. Kas da sizin vücudunuzun o görüntüsünü değiştiriyor. Bu yüzden spor yapmanızı, bunu beslenmenizi sporla desteklemeniz çok çok önemli. İstediğiniz vücuda ulaşmanız için. Ben kendimi bu vücut tipinde çok iyi hissediyordum. Ben spora Leslie ile başladım. Bana diyetisyenim Leslie öneriyordu sürekli. Leslie de şöyle buraya koyacağım bir tane videosunu. Ben kırk beş dakikalık videolarını yapıyordum. Ve sabah aç karnına yapıyordum. Bu çok etkili oluyordu bence. Bir buçuk ay sonra işte başladım spor yapmaya. Ve hani artık yavaş yavaş yapayım dedim. Zaten pandemi, evdeyiz. Çok fazla vaktim vardı o dönemde. Hatta annemle beraber yapmaya başladık. O da çok kilo verdi. Onun da ayrı bir videosunu çekeceğiz zaten.
Ve e, beraber yapıyoruz, birbirimizi motive ediyoruz. Bir de Leslie her yaş grubunun hiç spor yapmamış insanların da yapabileceği videolar koyuyor yani koymuş zamanında. Ve çok fazla kişi de yararlandı zaten. Ve hem kardiyo egzersizi olduğu için kilo vermenizi destekliyor, tüm vücuttan kilo vermenizi destekliyor. Aynı zamanda diyorum ya mesela önceden söyledim ben Chloe videolarını herkese önermiyorum, yeni başlayanlara önermiyorum diye. Çünkü hani hareketler yani başlangıç seviyesi hareketi değil kesinlikle. Fakat Leslie öyle değil. Leslie herkesin yapabileceği, her yaş grubunun yapabileceği, zorlanmayacağı hareketler içeriyor. Başlangıç seviyesi için uygun ve spor sevmiyorum, spordan nefret ediyorum vesaire diyorsanız bile açın müziği. Kendinizi motive edin. Yanınıza bir arkadaş, bir dost bulun. Sizinle beraber spor yapacak. Ya da bulmak zorunda da değilsiniz. Kendi kendinize self motivation denilen kendinizi motive etmeyi de başarabilirsiniz aslında. Ben kendimde çok yapıyorum yani. Bu şekilde bununla başlayıp ben kendimi bu şekilde spora alıştırmıştım. Sonra yavaş yavaş biraz işte sahile yürüyüşe çıkmaya başladım. Ya da site içinde yürüyüşler yapmaya başladım. Çünkü hani açık havada yapılan yürüyüş de insana çok iyi geliyor her açıdan. İkinci aşamada ise Nike'ın Training Club uygulamasını indirdim ki efsane bir uygulama. Kesinlikle indirin, kesinlikle indirin yani. Kendim oradan bir plan oluşturdum. Çünkü nereden başlayacağımı, ne yapacağımı bilmiyordum ve soruyor size yani haftada kaç gün spor yapmak istiyorsun, boyun kaç, kilon kaç vesaire. Yani her şeyi soruyor, bütün bilgileri dolduruyorsun. Ekipman kullanmak istiyor musun, istemiyor musun? Buna göre sana bir liste oluşturuyor böyle bir buçuk ay süresince. Ve ben bu vücuda bir buçuk ayda eriştim. Yani bu bir buçuk ay artı üzerine bir buçuk ay daha üç aylık bir sürede eriştim totalde. Yani o altmış beş kilodan bu vücuda üç aylık gibi bir sürede eriştim. Çünkü o bir buçuk aylık programı yapmıştım ben. Yani hem sabahları Leslie yapıyorum, kardiyomu yapıyorum. Çünkü bir yandan zayıflamak istiyorum, bir yandan da sıkılaşmak istiyorum. O yüzden de Nike'ın Training Club'ını uyguluyordum. Buradaki egzersizler çok güzel. Vücudunuzu böyle hani öyle bir çalıştırıyor ki yani. Hatta güzel havalarda ben bahçeye çıkıp yapıyordum ve inanılmaz motive ediyordu beni. Kulaklığımı takıyorum, bangır bangır müziğimi açıyorum, kendimi motive ediyorum. Ve hani o egzersizden sonra, o antrenmandan sonra böyle aynaya bakıp kendimi hani görünce kendimi inanılmaz motive hissediyordum. Yani birazcık dişinizi sıkmanız gerekiyor. Böyle bir bir ay zaten size bir alışma süresi, kendinize bir alışma süresi tanıyın. O bir ay içinde çok zorlanıp hiç yapmak istemeyebilirsiniz, nefret edebilirsiniz. Spordan nefret ediyorum, diyetten nefret ediyorum, yemek istiyorum falan diye böyle delirebilirsiniz. O bir ayın sonrasında kendinizi aynada gördüğünüzde, tartıya çıktığınızda kendinizi inanılmaz motive hissedeceksiniz ve gerçekten bu kadar emek verdim, bu kadar uğraştım, kendimi bu noktaya taşıdım ve artık geri dönmek istemiyorum diyeceksiniz. Kesinlikle bunu söyleyebilirim size. Ben şu an biraz kilo aldım ve bir haftadır çok kötü besleniyorum. Hatta yani iki haftadır tatil çıktığımdan beri sürekli şekerli gıdalarla besleniyorum. Ve hani bu beni çok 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 rahatsız ediyor. Vücudumu çok rahatsız ediyor ve yeniden böyle hantallaşmaya başladığımı hissediyorum. Kesinlikle önce bir beslenmenizi oturtmanız, sonrasında bunu da sporla, egzersizlerle desteklemeniz gerekiyor. Bu kilolara düştükten sonra dedim ki bir şortlarımı deneyeyim.
Hiçbir şortum olmadı. Neden? Hepsi bol oldu çünkü hepsi otuz sekiz bedende. Aralarında otuz altılar da vardı ama otuz altılar dahi aşırı bol oldu. Ben şortlarımı sıfırladım yani. İki şortum falan kaldı. Yani hepsini daraltmaya kalksam o yeni alacağım şortların masrafı kadar eder ve gerçekten yani bu bilmiyorum hani kıyafetlerinizi veriyorsunuz ama çok mutlu oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Hani hiçbir kıyafetimin bana olmamasına. Pantolonlar, şortlar falan. İstanbul'a gittim. İstanbul'da kırk beden. Bakın kırk beden etiketli bir pantolon buldum. Ve hani zaten giymeme gerek bile kalmadı. Yani çekemiyorum yukarı. Düşüyor. Anında düşüyor. Hepsine verdim. İşte bazı olanları anneme verdim. Annem otuz altı bedene girmeye başladı. Ben otuz dört bedene girmeye başladım. Hatta ve hatta Zara'dan çocuk reyonundan bir şort aldığım oldu. Öyle söyleyeyim size. Size tavsiye edeceğim bir diğer metot, yani benim vücudumda çok etkili olan, kilo vermemde, kendimi sağlıklı hissetmemde etkili olan ve benim hayat düzenime de uyan. Bence bu da çok çok önemli. Çünkü hayat düzeninize uydurmak her zaman için kolay olmuyor. Öğrenciyseniz veya çalışan biriyseniz her beslenme düzeni size uymayabiliyor. Sürekli yemek yapamayabiliyorsunuz. O yüzden benim için en ideal olanı iki öğün beslenmek ve benim kilo vermemde de en etkili olan yöntemlerden biridir. Sabah kahvaltımı yapıyorum, akşam yemeğimi yiyorum ve saat altıdan sonra ya da en geç yediden sonra hiçbir şey yememeye çalışıyorum. O saate kadar yeme işimi bitirmiş oluyorum. Yani genellikle ben şöyle yapıyordum. Sabah onda kahvaltı, saat akşam altıda da yemek şeklinde yapıyordum. Ve o saatten sonra hiçbir şey yemiyordum. Zaten benim iş yoğunluğum olduğu zaman ben genellikle yemeği düşünmüyorum bile. Yani aklıma bile gelmiyor. Mesela yapmam gereken işler olduğunda, ödevler vesaire olduğunda asla gelmiyordu. Öğlen zaten genelde dışarıda olduğum için, şimdi pandemi sürecinde öyle değil ama hani okulda olduğum zaman falan aklıma gelmiyor. Benim aklıma en çok yemek evdeyken, yalnızken, televizyonun karşısındayken, bir şeyler izlerken geliyordu. O yüzden de benim sabah ve akşam evet aç kalmamam lazım. Evden çıkmadan da kendimi doyurmam lazım. Ve aslında bu size daha da az maliyet getirir. Çünkü evde kendiniz kahvaltınızı hazırlayıp akşam geldiğinizde de yemeğinizi hazırlarsanız bu çok iyi yani. Bir de belki öğlen acıkıyorum, bir şeyler atıştırmak istiyorum diyorsanız da öğlen böyle aperatif, işte kendinize bir kutu bile hazırlayabilirsiniz yani dışarıda yememek için. Bence şu dönemde daha da fazla dikkat edeceğiz dışarıda yeme meselesine. Bir de ben bu süreçte diyetisyenim bana zaman zaman böyle yavaşladığı zaman kilo vermemin detoks önerilerinde bulunuyordu. İşte mesela detoks suyu, çilek, ananas ve işte limonu blenderdan geçirip bunu içmemi istiyordu mesela. Ya da işte yeşil içecek gibi içine maydanoz, kereviz sapı, limon bunları koyup blenderdan geçirip içtiğim. Tabii ki bunları yemenizi ben tavsiye ederim. Çünkü yemek her zaman için iyi. Yani onların bölünmesinden ziyade ben hatta salatayı bile ya vitamini kaybetmesin diye bıçakla kesmek yerine ya bütün bütün bırakıp hani mesela maydanozu, marulu falan öyle yiyordum. Ya da elimle bölüp o şekilde salatayı hazırlıyordum. Yani bunlara da dikkat edebilirsiniz. Çünkü o metalin değmemesi gerekiyor. Bu arada bana ulaşabilirsiniz de sizlerle listelerimi de paylaşırım. Şimdi tek tek burada listeleri okumam zor olacağı için listelerimi paylaşmadım. Ama iki ay boyunca uyguladığım listeleri sizlerle paylaşabilirim. Çünkü Hani son listem bayağı kötüydü. Ona çok girmek istemiyorum. Onu paylaşmam herhalde. Çünkü onun çok da e, insan <laughs> sağlığına yararlı olduğunu düşünmüyorum. Çok ciddi bir kalori kısıntısı vardı onda. Ama onun dışındakilerin yani gerçekten ideal olduğunu ve herkes tarafından yapabileceğini düşünüyorum. Onları sizlerle paylaşmak isterim tabii ki de. O yüzden bana yazabilirsiniz. Yine sorularınız varsa sorularınızı da yanıtlamaya hazırım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.